Kanser neden büyük bir hızla artış gösteriyor? Bu hastalık kendi kendine bu kadar hızlı artmadı. Titanyum dioksit adında bir madde var. Gelin size bu maddenin ne kadar tehlikeli olduğunu anlatayım. Atom altı çalışan nanoteknolojik bir boyadır. Nem dengeleyici olarak da işlem görebilir. Boyutu çok küçük olduğu için sizin DNA yapınızı bile bozabilecek kadar tehlikelidir. İçinde bulunduğu abur cuburların ambalajları ne kadar da güzel, değil mi? Çocuğunuz bu ürünü aldığı zaman o tazcik hücrelerine nüfuz edebilecek şekilde üretildi. Gördüğünüz leke tutmayan duvar boyaları var ya, lekeyi yok eden. İşte o bu madde sayesinde hep. Mesela beyazlarınız için aldığınız deterjanlar aslında lekeyi çıkarmıyor. İçinde bulunan titanyum dioksit sayesinde onları beyaza boyuyor. Bu atom altı madde diş macunlarında, şampuanlarda, yoğun olarak kullanılan birçok ilaçta, sakızlarda, sabunlarda, kağıt havlu ve tuvalet kağıtlarında. Kısacası evinizin her bir köşesinde var. Uluslararası kodu ise E171'dir. Aldığınız ürünlerin ambalajlarını incelemeyi unutmayın. Kanser neden büyük bir